Geçtiğimiz gün minibüs şoförlerinin durak harici yolcu indirip bindirdikleri için trafik cezasına maruz kaldıklarını ve bu durum karşısında isyan ettiklerini ekranlarınıza getirmiştik. Minibüs şoförleri yeterli sayıda durak olmadığı için mecburen durak harici yolcu indirdiklerini dile getirmişti.
Bir yolu bir yordamı olması lazım. Bunu yetkilileri kimse yapsın. Özürlü insan oluyor. İndirmek mecburiyette kalıyorsun orada. Kemik Ali kahvesine geçecek. Oradan şeye geçecek. Köy arabalarına binecek. Özürlü ya.
Minibüs şoförleri böyle isyan ederken peki vatandaş bu durumu nasıl karşılıyor?
Ya tabii doğru olan bir şey <laughs> değil yani bu. Şimdi her yerde burada yaya geçidinin üstünde dur, elini kaldır duruyor. Ha bu e, ama e, ben suçlamıyorum buradaki arkadaşları.
Mikrofonlarımıza konuşan bir vatandaş hem minibüs şoförlerinin hem de yolcuların kurallara uyması gerektiğini, kurallara uyulduğu takdirde bu kargaşanın yaşanmayacağını söyledi.
Belli bir eğitimden geçer insanlar yaptığı işte. Ben de yaptım. Yani belki ben de durmuşumdur. <laughs> Yani <laughs> demiyorum durmadım diye. Kimseyi de suçlamıyorum. Ama tabii doğru değil. Belli durakları olması lazım. Tabii bu zaman isteyen bir şey.
Peki güzergahlar üzerindeki durak sayıları çoğaltılsa bu sorun çözülebilir mi?
Durak sayıları artıra, artırılabilir yani e, duraklar çoğalır, ar, arttırılabilir duraklar. Neticede bir çözüm gelir. Öyle veya böyle bir çözüm gelir.
Sorunun çözüme kavuşturulmasında elbette ki yolcuların da etkisi büyük.
Bu alışa gelmiş bir şey. Yani bunu e, kolay kolay çözülecek bir iş değil. Ha, çözülen yerler var. Ama dediğim gibi karşılıklı bir şey. Mesela şimdi ben durağıma gidersem, durağımda beklersem ben minibüs oraya gelecek ister istemez. Hani toplu taşıma aracı diyeyim. Yani minibüs veya dolmuş neyse. Oraya mecburen gelecek. Ama şimdi ben <laughs> kalkar da yaya geçidinde orada elimi kaldırırsam orada dur, durup beni alacak. Ha ben onu suçlamıyorum. Ben kendimi de suçluyorum. Kendimi de suçluyorum. Neye gittim durdum ben orada? Şeyde e, yaya geçidinde neye durdum ben orada? Durmamam gerekir. Değil mi? Öyle değil mi? Yani suç bir kişinin <laughs> değil, iki kişinin değil yani. Suç bütün toplumumuzun, hepimizin.